Merhaba çocuklar. Bugün size Mustafa Kemal Atatürk ve annesini okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün babasının ismi Ali Rıza'ydı. O henüz çocukken babası öldü. Hayatı boyunca en mutsuz hissettiği gün o gündü. Mustafa Kemal annesi tarafından büyütüldü. Annesinin ismi Zübeyde'ydi. Annesi de onun gibi sarı saçlı, mavi gözlüydü. Her anne gibi Zübeyde Hanım da çocuğunu çok seviyordu. Sarı paşam diyerek oğlunun başını okşuyordu. Annesinin yemekleri çok lezzetli olurdu. Zübeyde Hanım reçeller yapardı, börekler açardı. Mustafa Kemal annesinin en çok ıspanaklı böreğini severdi. Zübeyde Hanım çok titizdi. Evinde her gün temizlik yapardı. Eşyaları, kıyafetleri her zaman mis gibi kokardı. Mustafa Kemal'i de her zaman çok temiz giydirirdi. Anne oğul birbirlerini çok severlerdi. Mustafa Kemal okula giderken ve okuldan geldiğinde mutlaka sarılıp annesini öperdi. O gün neler yaşadıysa annesine anlatırdı. Mustafa Kemal annesine saygı duyardı. İzin almadan evden çıkmazdı. İzin almadan annesinin odasına bile girmezdi. Her ne yapacaksa mutlaka annesine haber verirdi. Zübeyde Hanım'ın oğluna ilk hediyesi bir kol saatiydi. Onu askeri okula uğurlarken vermişti. Mustafa Kemal'in annesine ilk hediyesi bembeyaz bir tülbentti. Çalışmaya başladığı zaman ilk maaşıyla almıştı. Mustafa Kemal büyüdü, asker oldu. Görevi nedeniyle başka şehirlere gidiyordu. O zamanlar şimdiki gibi cep telefonu yoktu. Annesiyle mektup yazarak haberleşiyorlardı. Mustafa Kemal annesini hiç merakta bırakmazdı. Benden haber alamazsa annem üzülür diye düşünürdü. Bu nedenle sık sık mektup yazar, neler yaptığını anlatırdı. Annesinin halini hatrını sorardı. Maaşından her ay annesine para gönderirdi. Zübeyde Hanım oğlundan gelen parayla alışverişlerini yapardı. Mustafa Kemal kuru inciri çok seviyordu. Zübeyde Hanım oğluna mektup yollarken mutlaka bir torbada kuru incir gönderiyordu. Mustafa Kemal çok uzaklarda o kuru incirleri yerken kendisini evinde, annesinin yanında hissediyordu.
Zübeyde Hanım dantel işliyordu. Sehpa örtüleri, atkılar, kazaklar örüyordu. Kurabiyeler, poğaçalar yapıyordu. Bunları satıyordu. Elde ettiği parayı babasız çocuklara yardım olarak veriyordu. Zübeyde Hanım babası ölen çocukları korurdu. Onlar hepimizin çocukları sayılır, derdi. Onları kendi çocuklarımız gibi büyütmeliyiz, derdi. Darüşşafaka isminde bir okul var. Şefkat yuvası anlamına geliyor. Babası veya annesi hayatta olmayan yoksul çocuklar bu okulda okuyor. Zübeyde Hanım sahip olduğu bütün parayı bu okula bağışladı. Annesi, babası olmayan çocuklarımızın eğitimi için harcayın dedi. Parası olan herkesin Darüşşafaka'ya yardımda bulunmasını isterdi. Atatürk'ün annesi, Türkiye'nin annesiydi. Ana Türk'tü.